Matta 25:1-13'te Rab geri döndüğü günde onunla gitmeye hazır görünen ama kandillerinde yağ olmayanlar olacağını anlıyoruz. Benzetmedeki kişilerin güveyle gidebilmeleri için kandillerinde yağ olması şarttı. Bu akılları akılsızlardan ayıran bir etken olduğundan günümüzde bizler Mesih geri döndüğünde akıllılar arasında olmak için ne yapmalıyız? Onu tanımalıyız. Onu tanıdığımızda o bize yaşamamız ve Tanrı yolunda yürümemiz için gereken her şeyi verir. Mesih'i tanıdığımızda onun ruhu içimizde yaşayacak ve bizi ruhun meyvesiyle dolduracaktır. Bu şekilde Mesih bize Rabbin gelişinde sahip olmamız gereken yağı verir. Ancak Galatyalılar 5:24 bize Mesih İsa'ya ait olanlar benliği, tutku ve arzularıyla birlikte çarmıha germişlerdir der. Bu tutku ve arzular yağ stoğumuzu tüketir. Ayrıca Rabbin gününün onu hiç beklemediğimiz bir anda geleceğini öğreniyoruz. Ayet 10, damat geldiğinde hazır olanların onunla birlikte içeri girdiğini ve kapının kapandığını söyler. İyice kapanan kapının gösterdiği kesinlik bizi bir sonraki yaşama hazır olmamız için bu dünyada dikkatli olmaya teşvik ediyor. Onun varlığı bugün bizi doldursun ki kandillerimiz iyice yağla dolu olarak onu karşılamaya hazır olalım.